Evet. Ömer Bey, ne düşünüyorsun bu konuda? Şimdi Hatice Hocam, anlatmak ister misin? O zaman ben anlatıyorum. Okulumuzdan alacağımız mikropçuklarımızı büyüteceğiz. Ondan sonra da hastanede analiz ettireceğiz.
Bekle.
Öteki mikroplarımız öldü Hatice Hocam ya. Fazla büyüdüler.
Çok büyük büyüdü. Yaşları büyüdü. Hocam diyor mikrop salıyordu. Atın dedi bunu. Bunu niye getirdiniz buraya dedi. Aa, kadın öldürecekti beni hocam. Dedi, götür bunu götür at çöpe. Tıbbi bir atık şeyine at. Hocam onu verin bana. O dediğimiz fırını hocam siz getirin ben burada atacağım. Direkt cevap
He. Hastanede fırınlayacaklar.
Hepsi varmış. Gittim bir içeriye. Her şey vardı hocam.
Vay be, ne güzel yanıyor ispirto ocağımız. Map sağ olsun.
Hocam siz bunu farklı dediniz ben onu çözemiyorum.